Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere iki bin yirmi bir model Fiat Fiorino'nun arka koltuklarının nasıl söküldüğünü göstereceğim. Hep birlikte buyurun videomuza başlayalım. Ee, ben bunu internette çok aradım, bulamadım. O yüzden böyle sizlere tanıtıcı bir video çekmek istedim. İlk önce arabamızda biraz kirli, yıkatamadık. Kusura bakmayın. Şimdi arkaya çıkıyorum. Burada çekme yerleri var. İlk önce koltuklarımızı öne doğru yatırıyoruz. Şu şekilde. Buralardan koltuklar yatırdıktan sonra bu çekme yerlerini havaya doğru kaldırıyoruz. Şu şekilde. Bakın kalktı. Çok basit. Herhangi bir vida sökme takma işlemi yok. Şu şekilde. Buralarda kaldırdıktan sonra şurada demir var. Bunu ittiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikili koltuğumuzda da yine demirimiz şurada. Uzun, e, ince bir demir. Bunu da yine bu şekilde öne doğru ittiriyoruz. Şu an koltuklarımızın ikisi de çıktı. Ee, şurada bir e, hortum ip gibi bir şey var. Bunu da sökmemiz lazım. Pardon, şuradan çıkartıyorsunuz bunları da. Muhtemelen hava yastığı olabilir diye düşünüyorum. Aynı şekilde buradakini de çıkartacağım ama biraz zor dönüyor. Evet. Şimdi koltuklarımız çıktı. Sadece söküp alacağız bunları buradan. Onu da yine bu çekme yerinden şu şekilde kendime doğru kaldırıyorum. Evet. Koltuğumuz çıktı. Yine aynı şekilde
Başla.
arkadaşlar koltuğu bunu ikili koltuğu her iki hizadan da dengeli kaldırarak çıkartıyorsunuz. Çünkü bir taraftan çektiğiniz zaman öbür taraf gelmiyor ya da öbür taraftan çektiğiniz zaman bu taraf gelmiyor. Her iki taraftan böyle dengeli şekilde kaldırıyorsunuz. Ondan sonra çıkıyor koltuklar. Evet, demirlere dikkat edin. Ayağımı vurdum ben çünkü. Evet, ikili koltuk biraz ağır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki koltuğumuzu da çıkarttık, arka koltukları. Tekli ve ikili olmak üzere. Ee, tekli koltuk biraz daha kolay oluyor. Bu da ya ikisi de kolay oluyor. Zaten tornavida veya sökme takma işlemi olmadığı için ee, her şey çok basit. Takarken de sadece yerlerine oturtuyorsunuz. Ee, ondan sonra zaten ittiriyorsunuz. Ee, yani uğraşmanıza falan gerek yok. Çok basit, çok güzel yapmışlar. Bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenilerinizi lütfen eksik etmeyin. Hoşça kalın.